Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir ileri düzey zincir analizi grafiğimiz var. Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından ısı haritalarında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için ısı haritaları tarafında önemli? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından genel olarak Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız ve genel olarak dominans tarafında ve altcoin'ler tarafında ve ardından dünya piyasaları ve dolar endeksi tarafında bizleri neler bekliyor olabilir? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu grafik ne diye sormadan önce sizlere bir duyurum var. Discord kanalımızı, kanalımızı açmış bulunmaktayız. Videonun açıklama kısmında ve aynı şekilde videonun yorumlar kısmında Discord kanalımızın linkini bulabilirsiniz. Orada da günlük güncel market analizleri ve piyasada olan fırsatlar hakkında sürekli grafik paylaşımları yapacağız. Hepinizi oraya da bekliyoruz. Şimdi Bitcoin tarafında bu grafik bizlere neler söylüyor? Bakın arkadaşlar, şu şekilde yukarıda gördüğünüz e, küçük yatırımcı ve balina birlikteliğini görüyorsunuz. Burada kırmızı renk olursa, yani noktalarımız kırmızı renk olursa bu balinalarla birlikte küçük yatırımcının da Bitcoin aldığını gösterir. Aynı şekilde burada turuncu rengimiz olursa bu açıkçası sadece balinaların aldığını ama küçük yatırımcının almadığını gösterir. Burada renklerimiz mavi olunca genel olarak bu bizlere balinaların almadığını, küçük yatırımcının aldığını veya balinaların almadığını ve küçük yatırımcının da almadığını gösterir. Peki şimdi burada güncel olarak neler oluyor? Mesela bir önceki rekor seviyelerimize bakalım. Bakın yirmi dokuz bin dolar seviyesindeyken Bitcoin, şu bölgeye odaklanmanızı istiyorum. Bu bölgede Bitcoin ne yapmış? Dolu kırmızı çizgi oluşturmuş. Ve bu da açıkçası bu bölgede hem balinaların hem de küçük yatırımcının bizlere aldığını gösteriyor. Ve bu bölgede aldıktan sonra gördüğünüz gibi ilk zaten kırk iki bin dolarlara yükseliyoruz. Ardından tekrardan bir geri çekilip ardından altmış sekiz bin dolar seviyelerine doğru geçmişte yükselmiştik. Ve aynı şekilde altmış dört bin dolardaki tepemize bakalım. Bakın arkadaşlar, burada fiyat yaklaşık yirmi bin ve otuz bin dolardayken noktalarımız kırmızı oluyor. Bu kırmızı noktalarda bizlere balinaların aldığını, aynı şekilde bununla birlikte küçük yatırımcının aldığını gösteriyor. Fakat yukarıya doğru gittikçe bunlar mavileşiyor. Burada da balinaların sattığını ve küçük yatırımcının hala almaya devam ettiğini gösteriyor. Güncel olarak bakacak olursak son durum bizlere ne gösteriyor? Bakın arkadaşlar, fiyatın son kısmında kırmızı noktalar oluşmaya başlamış ve bu da açıkçası bizlere balinalarla birlikte küçük yatırımcının şu an piyasada biraz daha aktif olduğunu açıkçası gösteriyor. Ama bu ne demek? Bu buradan artacağız mı demek? Tabii ki de hayır. Yani şu an mesela bir önceki hareketinde Bitcoin'in kırk beş bin kırk altı bin dolar seviyesine doğru çıktığı o harekette gördüğünüz gibi kırmızılar mevcuttu. Ama burada o kadar kırmızılaşma mevcut değil. Siz de Econometrics yazarak e, bu veriyi takip edebilirsiniz. Bu veri aslında piyasada balinaların ve küçük yatırımcının genel manada şu an neler yaptığını gösteren bir grafik. Ve burada şu anlık bir kırmızılaşma mevcut. Bakalım bunun devamını görebilecek miyiz? Eğer bunun devamını görürsek bu bizler için Bitcoin tarafında yukarı yönlü potansiyel hareketin devam etme ihtimalini gösterir. Ama burada bunu göremezsek ve maviler, mavilerin çoğaldığını görürsek bu da bizlere zaten balinaların satıp genellikle küçük yatırımcının aldığını gösterir. Bu da piyasada bir aşağı yönlü hareketle sonuçlanabilir. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak ısı haritaları tarafında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar, ısı haritalarına tarafına baktığımızda son durumlar neler diye soracak olursanız. Bakın zaten dünkü bu yükseliş gelmeden önce otuz sekiz bin ve otuz yedi bin dolar bandında bizler için ısı haritaları tarafında alıcıların çoğaldığını görüyorum demiştim. Ve bu bölgeye doğru bir düşüş geldi. Ardından bu bölgeden bir tepki yükselişi görmüş olduk ısı haritaları tarafında. Yaklaşık Bitcoin tarafında kırk bir bin dolar seviyesine doğru olan bir tepki yükselişi. Şimdi burada tekrardan söylüyorum, şu anlık otuz sekiz bin dolar seviyesinden e, bu yukarı yönlü hareketten sonra tekrardan bir alıcı oluşmuş vaziyette. Ama burada yukarı yönlü hareketlerde kırk üç bin dolar seviyesinin bizler için çok önemli bir direnç bölgesi olduğunu unutmayalım. Kısa vadede baktığımızda şu anlık kırk üç bin dolar seviyesinde bir satıcı kitlesi oluştuğunu görüyoruz. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde de otuz sekiz bin dolar seviyesinde açıkçası bir alıcı kitlesinin oluştuğunu görüyoruz. Yani bu iki bölgeyi yakından takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar, Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız yayınlarımızda ve videolarımızda yaklaşık beş gündür, yani bir haftadır on gündür bu düşüş gelmeden önce otuz yedi bin ve otuz sekiz bin dolar bandının bizler için Bitcoin tarafında çok önemli bir destek bölgesi olduğu hakkında konuşmuştuk.
Ve şu anda neler gördük? Dünkü düşüşle birlikte otuz sekiz bin dolar seviyesine doğru bir düşüş gösterdik ve ardından bu bölgeden tepkimizi almış bulunmaktayız. Zaten yayınlarımızda da videolarımızda da on gündür bu konu hakkında konuşuyorduk. Şimdi burada yukarı yönlü hareketlerde bizim kırk iki bin dört yüz dolar bandının üzerine doğru bir atılım gerektiği kanaatindeyim ben. Eğer bu bölgenin üzerine doğru Bitcoin tarafında bir atılım görebilirsek bu bizler için pozitif olacaktır ve tekrardan yukarı yönlü bir momentum sergileyeceğizdir. Yani kırk iki bin ve kırk üç binin üzerine atılım piyasada tekrardan bir rahatlık verecektir. En azından bir süreliğine diye düşünüyorum ben. Ama zaten bu bölgeden tepki alma potansiyelinin çok yüksek olduğunu kaç gündür videolarımızda ve yayınlarımızda söylüyoruz. Bitcoin eğer uzun vadede ve orta vadede yükselmeye devam etmek istiyorsa burada otuz yedi bin beş yüz otuz altı bin beş yüz dolar bandının açıkçası Bitcoin tarafında kaybını görmemek lazım. Eğer o bölgenin kaybını görürsek Bitcoin tarafında otuz yedi bin beş yüz otuz altı bin beş yüz dolar seviyesinin bu bizler için açıkçası Bitcoin tarafında düşüşün derinleşebileceği anlamına gelir. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde biz rahatlamak istiyorsak en azından bir nefes niteliğinde kırk dört bin kırk beş bin dolar seviyesine doğru bir tekrardan yolculuk yapmak istiyorsak açıkçası ben tekrardan bir kırk iki kırk üçün üzerine doğru bir atılım gerektiğini düşünüyorum genel anlamda. Yani otuz yedi bin beş yüz otuz altı bin beş yüz dolar seviyesi kaybedilmediği sürece açıkçası Bitcoin tarafında bu pozitif momentumun, e, devam ettiğini düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak, e, bizleri neler bekliyor olacak, bunlar daha önemli. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, Ethereum'da buradaki kırmızı kutunun bizler için kaç gündür önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştik ve neler oldu? Dediğimiz seviye yani iki bin sekiz yüz dolar seviyesinden Ethereum tarafında da tekrardan açıkçası bir tepki yükselişi görmüş olduk. Şimdi burada Ethereum tarafında bence açıkçası şu bölgenin üzerine doğru bir atılımın ben önemli olduğunu düşünüyorum. Ben üç bin iki yüz yirmi sekiz dolar bandının üzerine doğru bir atılım açıkçası Ethereum tarafında önemli diye düşünüyorum. Ve o bölgenin üzerine doğru bir atılım görürsek bu bizler için en azından üç bin altı yüz dolar bandına doğru Ethereum tarafında bir hareketin gelebileceğini gösterir. Fakat burada Ethereum tarafında şu anlık en önemli destek bölgemizin iki bin sekiz yüz dolar bölgesi olduğunu unutmayalım. Ve zaten yaklaşık on gündür Ethereum tarafında iki bin sekiz yüz dolar bölgesinin bizler için çok önemli olduğunu söylemiştik. Ve Ethereum o bölgeye doğru bir iğne attı ve o bölgeden tekrardan tepki yükselişini almış oldu. Yani bunu da değerlendiren arkadaşlarımız varsa tebrik ederim. Şimdilik Ethereum tarafında ben iki bin sekiz yüz dolar bandının altına doğru açıkçası bir kırılım görmememiz gerektiği kanaatindeyim.
O bölgenin altına doğru bir kırılım Ethereum tarafında pek pozitif karşılanmayabilir. Yani bunu da sizlere söylemiş olayım. Eğer iki bin sekiz yüz dolar bandı altı bir günlük kapanış yaparsak bu bizleri Ethereum tarafında iki bin beş yüz ve iki bin dört, iki bin üç yüz dolar seviyesi arasına doğru sürükleyebilir. Bunları da yakından takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar Total iki tarafında, yani genel olarak altcoin'ler tarafında bu kırmızı bölgenin bizler için çok önemli bir destek bölgesi olduğunu ve hatta mor çizgiye doğru bir düşüş gelme potansiyeliyle ilgili konuşmuştuk. Ve gördüğünüz gibi düşüş mor çizgiye kadar geldi ve mor çizgiden tekrardan Total iki tarafında bir tepki yükselişi almış olduk. İğnesini o bölgeye doğru attığını görüyoruz. Şimdi burada Total iki tarafında bu kesikli kırmızı çizginin üzerinde bir kapanış lazım. Bakın bu kapanışı göremediğimiz sürece bu bizler için Total iki tarafında, yani genel olarak altcoin'ler tarafında düşüşün derinleşme potansiyelinin olduğunu gösterebilir. O yüzden bu mor çizgiyi yakından takip etmekte fayda var. Bu mor çizginin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiği kanaatindeyim. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bir nokta yüz on üç puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım sağlamak bizler için pozitif olacaktır. Eğer bu bölgenin üzerine doğru bir atılım sağlarsak bu genel olarak bizler için altcoin'ler tarafında bir yükseliş görebileceğimiz anlamına gelir. Yani zaten yaklaşık iki üç ay boyunca buradaki şu seviye hakkında konuştuk. Bu seviyenin üzerinde bir gün kapanışı gelmediği sürece pozitife bürünmenin hiçbir anlamı yok dedik. Ve ne oldu? Bu bölgeden tekrardan bir red yemiş olduk bir nokta iki yüz elli altı puan seviyesinden. Yani biz genel olarak kısa vadede altcoin'lerin rahatlamasını istiyorsak bir nokta yüz on beş ama uzun vadede rahatlamasını istiyorsak bir nokta iki yüz elli iki puan seviyesinin üzerine doğru açıkçası bir atılımın gerektiğini düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dominans tarafında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar dominans tarafında yukarı yönlü bir hareket gördük bildiğiniz gibi. Zaten dün de söylemiştik, önemli destek bölgelerindeyiz. Bu bölgelerden yukarı yönlü bir tepki görmek dominans tarafında normal karşılanabilir diye. Şimdi genel olarak biz burada altcoin'lerin rahatlamasını istiyorsak dominans tarafında açıkçası kırk bir puan seviyesinin altına doğru bir düşüş gerçekleştirmemiz gerek. Yani buradaki turuncu kutu altına doğru bir düşüş gerçekleştirmemiz gerek olduğunu düşünüyorum ben. Ama burada son görüntüye bakacak olursak şu an son dört beş gün itibariyle momentumun yukarı yönlü olduğunu görüyoruz ve bu da açıkçası Bitcoin'e pozitif yansıyor. Zaten dünkü yükselişle birlikte bunun Bitcoin'e pozitif yansıdığını görüyoruz. Şimdi yukarı yönlü hareketlerde bizim burada kırk iki nokta yetmiş beş puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım açıkçası altcoin'leri pek pozitif etkilemeyebilir. Ama burada kırk bir altına bir düşüş yaparsa dominans ve o süreçte Bitcoin yatay ilerlerse veyahut da yukarı yönlü bir hareket sergilerse bu altcoin'ler için bence çok pozitif karşılanır.
karşılanır. Bunları da size söylemiş olayım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dünya piyasaları tarafında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar S and P beş yüz endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. S and P beş yüz endeksi tarafında dünkü videomda bu gri bölgeden bir tepki bekliyorum demiştim ve gördüğünüz gibi dünkü kapanış bu, bu şekildeydi. Haftayı kapattığı kırmızı mumlaydı ve dün yeşil bir mum yaktı. Ve bununla birlikte kripto da zaten bundan nasibini almış oldu. Bildiğiniz gibi A B D piyasalarıyla kripto arasında neredeyse yüzde yetmişe yakın bir benzerlik oranı olduğunu görüyoruz. Şimdi burada S and P beş yüz endeksi tarafında tekrardan bu bölgenin altına doğru bir kırılım görmemek lazım. Yani dört bin yüz doksan dokuz puan seviyesinin açıkçası altına doğru, e, bir kırılım görmememiz gerektiği kanaatindeyim ben. O bölgenin altına doğru bir kırılım S and P beş yüz endeksi tarafında pek pozitif karşılanmayabilir. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim S and P beş yüz endeksi tarafında tekrardan bir rahatlama istiyorsak açıkçası dört bin beş yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım göstermek bizler için çok pozitif olacaktır. Bu genel olarak kripto para piyasasında rahatlayabileceğini gösterir. Yani bir nevi dünkü tepki yükselişini, e, bilmiş olduk. Buradaki gri kutuya doğru bir düşüş ve buradan tepki beklememiz, aynı şekilde Bitcoin tarafında da aynı senaryonun gerçekleşmesi açıkçası piyasalara pozitif yansıdı diyebilirim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar A B D dolar endeksi tarafında da, e, şu anlık yukarı yönlü momentumun devam ettiğini görüyoruz ve bu turuncu kutu bizler için çok önemli bir direnç bölgesi. Şimdi bu turuncu kutunun yukarı yönlü kırılımını görmemek lazım. Yani dolar endeksi tarafında yüz iki ve yüz üç puan seviyesinin üzerine doğru açıkçası bir atılım görmememiz gerek. Eğer bu şekilde bir atılım görürsek dolar endeksi tarafında bu bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır. Çünkü dolar endeksi son on beş gündür momentumlu bir şekilde yükselişini devam ettiriyor. Ve bu da açıkçası negatif görüntünün en azından hem kripto piyasasına hem de A B D piyasasına yansıdığını gösteriyor. Burada dolar endeksinde şu bölgenin altına doğru bir kırılım gerek. Yani doksan dokuz nokta kırk üç puan seviyesinin altına doğru açıkçası bir kırılım görebilirsek bu bizler için pozitif karşılanabilir kripto para piyasası için. Ama şu anlık bu momentumlu yükselişin devam etmesi, e, açıkçası hoş bir durum değil ve önemli direnç bölgelerine doğru yaklaşmış bulunmaktayız A B D dolar endeksi tarafında. Yani o yüzden genel olarak, e, şu anlık kritik süreç devam etmekte arkadaşlar. O yüzden biraz daha dikkatli olmanızda ben, e, fayda görüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıl özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere, bay bay.